Kızılay'a geçelim. Kızılay Şube Başkanlığı'na Cafer Beydilli geçtiğimiz ay içerisinde atanmıştı. Çeşitli ziyaretler yapıyor. Önceki gün Ankara'daydı. Mehmet Özhaseki'yi ziyaret etmişti. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı. Mehmet Özhaseki de bugün Kızılay'a gitti. Cafer Beydilli hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Cafer Beydilli faaliyetler hakkında bilgi verdi. Özhaseki de Kızılay'la ilgili görüşlerini açıkladı ve her zaman destekçisi olacaklarını ifade etti. İşte o ziyaretten yansıyanlar.
AK Parti Yerel Yönetimler Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki ve AK Parti İl Başkanı Şaban Çopuroğlu, Kızılay Şube Başkanı Cafer Beydilli'ye hayırlı olsun ziyaretinde bulundular.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Kızılay Şube Başkanı Cafer Beydilli, faaliyetleri hakkında bilgiler verdi.
Ee, şu anda bizim Kayseri'deki faaliyetlerimizden bin dört yüz tane fakirimiz var. Onlara e, bakıyoruz. üç yüz dokuz öğrenciye burs veriyoruz. Bunun kırk tanesini biz kendi bünyemizden, diğer geri kalan e, iki yüz altmış öğrenciyi organize sanayindeki e, işverenler tarafından karşılanıyor. Onlar veriyorlar. Şartlı bağış olarak veriliyor. Ee, geçtiğimiz hafta dokuz ton e, yüz seksen torba İdlib için un e, temin ettik. Onu e, göndermek için hazır bekletiyoruz başkanım. E, ayrıca Kayseri'de de e, faaliyet gösteren bu binamızın haricinde işte hastane binamız var. E, daha önceden yapımı yarım kalan e, Kayseri Göz, e, pardon Dünya Göz'ün e, eski binası var. Orayı faaliyete geçirmek için bugün de Ankara'dan birisi gelmişti başkanım. E, onunla ilgili görüşmeler yaptık. Gitti. Çalışma yapıyorlar. En kısa zamanda e, bir e, ihale yapacaklar ve orayı faaliyete geçireceğiz.
AK Parti Yerel Yönetimler Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki de Cumhuriyet'in en köklü kurumlarından bir tanesi olan Kızılay'ın her zaman destekçisi olacaklarını ifade etti.
Bugün burada e, yeniden şekillenen yönetimi devralan Cafer Bey ve e, her biri birbirinden kıymetli tanıdığımız yönetim kurulunda yer alan arkadaşlarımıza hayırlı olsun demeye geldik. E, Kayserimizde onlarca yıldır faaliyet gösteren Cumhuriyet'in en köklü kurumlarının başında birisi de Kızılay. Güzel hizmetler yapıyor. Yıllardır faaliyetleri zaten herkes tarafından takdir ediliyor. Yeni bir kan, yeni bir can, yeni bir anlayışla arkadaşlarımız iş başındalar. Onların yapacağı bütün faaliyetlere destek olmak da bizim birinci işimiz. Elbette şimdiye kadar hizmet eden, gönüllü olarak bu işi yapan E, tüm başkanlarımıza, yönetimde yer alan arkadaşlarımıza, kadın kollarında faaliyet gösterenlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Ama her görev fanidir, geçicidir. Başlanır, bir müddet sonra e, bir bayrak teslimiyle başka arkadaşlara teslim edilir. Nihayetinde seçimle gelinen yerlerin tamamı böyledir. Şimdi Kızılay'da bir kan değişimi oldu. Arkadaşlarımız iş başındalar. Biraz önce söylediği konularda Cafer Bey zaten Ankara'ya getirmişti. Oradan bir kez daha üstünden geçerek istişare etmiştik. Bize düşen de bundan sonraki yapacakları faaliyetlere bizim yardımcı olmamız. Gerek merkez binasının bulunmasında, gerek lojistik merkezinin kurulmasında, gerekse mevcut hastane binasının genişletilmesinde, benzer birçok işlerde arkadaşlarımızın yeni bir takım anlayışları ve kendine has gayretleri var. Onları da yapmak, yardımcı olmak elbette bize düşüyor. Çünkü Kızılay gibi kurumlar, sivil toplum örgütleri, gönüllü kültür teşekkülleri diye adlandırdığımız ne kadar kurum, kuruluş varsa bunların yaşaması her e, toplum için elzem. Buradaki arkadaşlarımızın her birisi fedakarlık için buradalar, vermek için buradalar, Allah rızası için buradalar, toplum namına buradalar. Bunun kıymetini bilmek lazım. Toplumda böyle insanlar her zaman bulunmuyor. Herkes kendi evinde, geçiminde meşgul olabiliyor. Ama bir grup insan var ki hakikaten takdire şayan, onlar diğer insanların işlerini çözmek için uğraşıyorlar. O tür faaliyette bulunan, fedakarlık eden, gayret eden arkadaşlarımızı da desteklememiz lazım. Sözlerimizle desteklememiz lazım, teşvik etmemiz lazım. Her fırsatta teşekkür etmemiz lazım. Sonra işlerini çözme noktasında da eğer bize bir şey düşüyorsa onu da yapmamız gerekiyor. İşte o amaçla buradayız. Bir taraftan arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyoruz. Allah utandırmasın, Cenab-ı Hak mahcup etmesin diye dua ediyoruz. Güzel hizmetler yapılmasını da yine Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Biz de emirlerindeyiz. Bize düşen ne varsa onları da yapmak için elimizden geleni yapacağız inşallah.